Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Yengeç Burcu'na. Bakalım Yengeç Burçları 2022 Ocak ayında neler yaşayacak? Evet canlarım. Yeni yıl hepinize umarım bolluk, huzur, sağlık getirir. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Evet. Kartlarımı karıştırırken de her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni de sorarsanız iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım sevgili yengeçler 2022 Ocak ayında neler yaşayacak? Evet, bir kriz söz konusu. Belki kendinizi ilişki olarak sevgisiz, ilgisiz görüyorsunuz. Belki de para sıkıntınız var, ödeyemediğiniz borçlarınız var. Bir kriz söz konusu ama diyor ki endişe çalıştırma. Yardım çok yakınında. İnşallah öyledir. Ve uyanış, diriliş var. Farkındalığınız artıyor. Artık hayatınızdaki olaylar hızlı hızlı gerçekleşecek, olumlu bir şekilde. Şşt! Maviş, rahat dur. Evet, hızlı gelişmeler var. Yepyeni bir hayat sizi bekliyor diyorum. Farkındalığınız artmış, bakış açınız değişiyor. Belki yaşamınızı değiştirmek istiyorsunuz. Ama kafanız çok karışık. Şu an ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Diyor ki çözebileceğim bir sorun, başkalarının dramlarından uzak dur. Bu tabii ilişki içinde, iş içinde, kariyer içinde, eğitim içinde aynı. Ve evet, tılsımların kraliçesi, belki bir iş sahibi olmak istiyorsunuz. Belki mevki sahibi, kariyer sahibi. Belki de sağlam bir ilişki kurmak istiyorsunuz. Tılsımların kraliçesi.
Ve kutlama var, bakın sevinç var. Kupaların üçlüsü, bir konuyu kutlayacaksınız. Belki niyetinizle ilgili çok güzel bir gelişme olacak. Ve kutlama yaşayacaksınız ve de bakın memnuniyet var. Kupaların dokuzlusu mutluluk, bolluk, memnuniyet, huzur. Hadi bakalım. Ve sevgili yengeçler, yer değiştirme, olduğunuz yerden pek memnun değilseniz bu bir ilişki olabilir, iş olabilir, kariyer olabilir, eğitim, belki de yaşadığınız yer değiştirmek istiyorsunuz, gitmek istiyorsunuz. Bilinçte de bir değişiklik olma ihtimali var. Ve sabırsızlanıyorsunuz. Belki bunlar bir an önce değişsin, bir an önce yapmak istiyorum, ağır gidiyor diye düşünebilirsiniz. Sabırsızlık yaşıyorsunuz. Şu ara biraz enerjiniz agresif de olabilir. Ve bakın İmparatoriçe kartı, aranızda bekarlar varsa evlenebilir. Çocuk isteyenleriniz varsa çocuk olabilir. İş kurmayı düşünüyorsanız çok güzel bir iş, size büyük gelir getirecek. Etrafınızda yardım edeceğiniz, belki yanınızda bir sürü insanı çalıştıracağınız bir iş sahibi olabilirsiniz. Sizler bereketli insansınız, etekleriniz bereket dolu. Belki bütün bir aileye destek oluyorsunuz. Ve kapatmışsınız kendinizi, şu an bir şey yapmak istemiyorsunuz, ya kayıp yaşamak istemiyorsunuz. Bu ilişkide de olabilir, işte de olabilir, kariyerde de olabilir. Ya da işte paranızı vermek istemiyorsunuz gibi. Ve bakalım baş meleklerin gücü, tarot kartları neler söylüyor. Evet canlarım, ben çok değişik kart kullanmak yerine işte arada bir kartların kullanım şeklini değiştiriyorum. Kartlar ne kadar değişik kart kullanırsanız kullanın, hepsinin sadece görüntüsü ve rengi değişiyor. Hepsinin anlamı aynı. Değişen hiçbir şey yok. Yorumlanırken hepsi aynı şekilde yorumlanıyor. Bir yerde de müsrifliğe karşıyım. Belki bana karşı çıkacak olanlar var ama.
Evet, kutlamanız var demiştim. Yine aynı kart çıktı. Yani sıkıntınız var şu an, bir kriz söz konusu ama niyetiniz her neyse, her ne konuda kriz yaşıyorsanız mutlaka değişim olacak, kutlama olacak. Çünkü beklenmedik yardım diyordu, yardım çok yakınınızda diye kutlamaya değer bir olay, bir arkadaş topluluğu. Evet, dua ediyorsunuz, çok dua ediyorsunuz. Dualarınız duyulmuş. Evet, bir şeyleri artık hayatınızı değiştirmek istiyorsunuz. Sıkıntılardan kurtulmak istiyorsunuz. Kurtulacaksınız. Uyanış kartı bunu söylüyor. Artık değişime başlamışsınız zaten. Hızlı gelişmeler var. Bunun için de dualarınız var. Dualarınız kabul olmuş. Hayatta anlam arayışı diyor. Alternatif bir yaklaşım düşünün. Ve evet, bakın hayatınıza güneş doğacak. Hayat çok güzel, olumlu düşünmenin gücüyle hayatınızı zenginleştirin, ilham verici bir başarı. Hadi bakalım artık gerçekten yengeçlerinde hayatına güneş doğsun diyorum. Tekrar kafanız karışık. Bu karışıklık belki ilişki, belki iş, belki kariyer, belki eğitim konusunda ama diyor ki çözebileceğim bir sorun. Başkalarının dramlarından uzak durun. Kendine ve etrafındakilerine karşı sabırlı ol diyor. Ve kutlamanız var niyetinizle ilgili. Bekarlar evlenebilir. İş konusuysa mutlaka başarı, belki maaşınızda yüklüce bir zam. Her neyse niyetiniz, büyük bir başarı sizi bekliyor. Kutlama zamanı, çok çalışmanın karşılığında alınan bol ödül, sizi sıkan durumlardan kurtulma, belki de hayatınızda ters giden birçok şey artık çözüm bulacak. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Ektiklerinizi biçiyorsunuz diyorum. Evet, burada tılsımların dokuzlusu, Ariel dokuzlusu, düşleriniz gerçek oldu diyor. Çünkü mutluluk var, bolluk var orada. Çok çalışmak büyük başarı getiriyor. Hayattaki güzelliklere duyulan aşk, iş konusu, ilişki konusu, kariyer konusu, eğitim konusu, sağlık konusu, her neyse çok olumlu bir şekilde düzelecek, gelirde yükselme var. Eğer serbest meslek, kendi elinizde yaptığınız bir işse çok güzel getirisi var diyeceğim. Evet, Ariel yaveri, belki iş değiştirmek istiyorsunuz, belki yer, belki kariyer, belki eğitim, belki de ülke Şehir, karşınıza mükemmel bir fırsat çıkacak. Burs ya da eğitimle ilgili bir uğraş, işe koyulma zamanı. Beklediğiniz eğitimde beklediğiniz bir burs varsa muhakkak gelecek ve işe koyulma zamanı diyor. Ve kader çarkınız değişiyor sevgili yengeçler, artık kötü dönem geride kalıyor. Hayatınızda bir döngü bitirmişsiniz. Yepyeni bir dönem başlıyor. Kader çarkınız artık olumluya dönmeye başlamış. Gecikmeler sona eriyor. Mutluluk getirecek bir yön değişikliği. Siz sabırsızlanıyorsunuz. Belki artık yeter diyorsunuz. Hayatımdaki her şey değişsin. Değişmek üzere. Evet, dünya kapıları açılıyor. Bakın çok güzel gelişmeler olacak. Mutlu son döngünün başına dönme, ruhsal gelişme ve kavrayış diyor. Belki aile içi sorunlar, belki evlilik, belki iş, belki kariyer, belki eğitim. Dünya kapıları açılacak. Yurt dışı bağlantılı işler yapabilirsiniz. Yurt dışına gidebilirsiniz iş konusunda. Evet, sezgileriniz çok güçlü yengeç burçları. Bir şeyleri seziyorsunuz. Evet, yengeç burcunun sezgileri çok güçlü. Ben de bir yengeç burcu olarak bunu tasdikliyorum. Güçlü psikik kavrayışlar, değerli bilgiler kazandıran tevekkür ve meditasyonla huzur diyor. Belki hayatınıza huzur gelmesini istiyorsunuz ki gelecek ve bilmediğiniz bir şeyler var. Sırlar ortaya çıkabilir diyorum sevgili yengeçler. Evet, neyin kutlamasını yapıyorsunuz diyeceğim. Sıkıntı çekiyordunuz. Bir anlaşma söz konusu bu. Bu anlaşma tabii ki ikili bir anlaşma, belki ilişki, belki kariyer, eğitim, sağlık. Cesur ve iddialı seçimler yapın diyor. Büyük ilerleme kaydetmeniz mümkün. Sizinle aynı görüş paylaşan insanlarla kurulan önemli ilişkiler. Bakın değnek ikilisi, beklediğiniz bir anlaşma varsa kesinleşecek ve sonucu sizi çok mutlu edecek diyorum. Evet, şu an negatif bir enerji görüyorum burada. Şeytan kartı ve dua çok iyi olacak diyor. Kendinizi alıkoyan şeylerden kurtarın. Üstünüzde nazar olabilir, negatif bir enerji olabilir. Toksinlerden arınma ihtiyacı diyor. Özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar. Gereksiz kaygı taşımayın, korku taşımayın, endişe yapmayın. Çünkü etrafınızda blokaj oluşturuyor. Belki de şu an üstünüzde bir negatif enerji var. Bunu temizleyin. Bu da duayla olacak. Yani çok dua edin. Yolunuz açılacak. Gereksiz kaygı, korku taşımayın.
Ve hayatınızı değiştirin diyor. Aniden hayatınız değişebilir. Ani özgürleştirici bir kavrayış burada, yıkılan kule ama hayatınızı değiştirin diye yorumlanıyor. Ertelemekten vazgeçin, değişimin getirdiği fırsatları kucaklayın. Demek ki hayatınızı değiştirmeniz gereken ani bir olay yaşayacaksınız. Belki başta üzülebilirsiniz ama sonradan diyeceksiniz ki iyi ki olmuş. Ve karşınıza bakın Gabriel ası, yani değneklerin ası, hiç beklenmedik bir mucize gerçekleşecek. Karşınıza bir fırsat çıkacak. Bu fırsat belki iş, belki ilişki, hayatında ilişki olmayanlar ya bekar olanlar ya da çok iyi bir iş fırsatı, kariyer fırsatı ya da eğitim fırsatı. Tabii ki bu sağlık da olabilir. Bahşedilen bir tutku, fırsat ve ilham. Harikulade bir şey yapma şansı, bir mucize duygusu. <clears throat> Bu sizin kafanızı yoran, çok düşündüğünüz bir mesele aniden gerçekleşecek ve bakış açınızı değiştirin diyor. Asılan adam, belki uzun süredir beklediğiniz bir ilişki artık karşınıza çıkacak ve evlilik, söz, nişan, düğün yapabilirsiniz. Bir ters giden bir işse, bir ne diyeyim kariyer, eğitimse mutlaka diyor yöntemini değiştir. Başka bir yöntem geliştir, bakış açını değiştir. Ondan sonra her şey iyi olacak. Daha iyi bir yol var diyor. Düşünmek ve durumun üç yüzünü kavramak için ara verin diyor. Farklı olmaya göze alın. Çünkü emeklerinizin karşılığını almak var orada. Ödüller var, mutluluk var, bolluk var. Ve araba kartı, bakın taşınma da olabilir, yeni bir iş kurabilirsiniz. Ya da araba almak isteyenleriniz varsa araba alacak. Kararlılık ve özdenetim, mesleki ilerleme, başarının başkalarınca onaylanması. Yeni bir iş kurabilirsiniz. Belki serbest çalışıyorsunuz. Çok başarılı olacaksınız ve tanınacaksınız. Belki yeni bir ilişki, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim, iş mutlaka. Ve Mikail üçlüsü, yani kılıçların üçlüsü, geçmişte yaşadığınız olumsuzluklar var. Belki gözyaşı döküyorsunuz, döktünüz. Kalbiniz kırıldı, aldatılmalar yaşadınız, sıkıntılar yaşadınız, ummadığınız kişilerden darbeler aldınız ama yer değiştirme şeyiniz var, olduğunuz yerden memnun değilsiniz, bu yüzden gitmek istiyorsunuz ve diyor ki geçmişi bırakın.
Bu durum sizi geliştirecek, zaman bütün yaraları sarar ve karşınıza zaten mükemmel bir fırsat çıkacak bunun için, değişim için. Evet, hayalini kurduğunuz, bakın belki niyetleriniz var, artık o niyetlerinizin zamanı gelmiş. Oturmuş hayal kuruyorsunuz, Rafael altılısı, özlem çektiğiniz bir geleceğiniz olabilir, yapmak istedikleriniz olabilir, özlediğiniz insanlar olabilir. Artık onların da zamanı gelmiş, bir bir gelecek, hayatınıza girecek diyorum. Evet, tekrar Ariel Kraliçesi, yani tılsımların kraliçesi. Bu yapacağınız bir yatırım, gireceğiniz bir iş olabilir. Belki kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Belki bir şeyler almak istiyorsunuz. Kendinize inanın, kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın diyor. Her şeyi daha güzelleştirme yeteneği, pratik ve akıllıca tavsiyeler. Belki uluslararası bir işe gireceksiniz. Çok güzel bir iş var burada. Dünya kapıları açılıyor. Belki kendi işinizi kurup başına geçip çok iyi bir patron olabilirsiniz. İlişkide de aynı şekilde sağlam bir ilişki sizi çok mutlu edecek, huzur verecek bir ilişki. Evet, kötü bir dönem bitiyor. Bakın kılıçların onlusu, bir durum sona erdi, nihayet özgürsünüz diyor. Önünüze yeni mutluluk fırsatları çıkacak. Geçmişi arkanızda bırakın. Belki bunu hissediyorsunuz ya da merak ediyorsunuz, nasıl olacak diye. Şu an kapatmışsınız kendinizi ama kötü bir dönem hayatınızdan çıkıyor diyorum sevgili yengeçler. Negatif düşünmeyin. Enerjinizi her zaman olumlu tutun. Güzel gelişmeler var. Gerçekten güzel gelişmeler var. Evet, bakalım enerjiniz neler söylüyor. Ocak'ta nasıl bir enerji sizi bekliyor? Bakın, yapmak istediğiniz her neyse takdir toplayacaksınız. Belki de şu anda dahi takdir görüyorsunuz etrafınızdan. Takdir edilen bir insansınız. Enerjiniz bu olacak. Yapacağınız işte, ilişkide, kariyerde takdir topluyormuşsunuz. Öyle diyelim. Evet, bu arada da kartlarımız kalmış burada. Ve bakalım melek kartımız ne diyecek bize, nasıl bir uyarı verecek. Bu sefer böyle yapmak istedim.
Önderlik et diyor. Önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster diyor. Demek ki yaptığınız işte lider olmanız gerekiyor, önder olmanız gerekiyor. Belki de bir öğretmenlik yapacaksınız. İnsanlara yol göstereceksiniz. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Ve iyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Başta da söylediğim gibi inşallah yeni yıl hepinize sağlık, mutluluk, bolluk, bereket getirir, huzur getirir. Evet, önümüzdeki ay videolarda buluşmak üzere. Bu arada hatırlattım mı bilmiyorum, belki unutmuşumdur. Özel bakımlar yaptığımı söylemiş miydim bilmiyorum, şu an farkında değilim. Özel bakım yaptırmak isteyenler Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet, beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Bir dahaki ay videolarda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.